Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi fener var. Burada mesela yansıtmak falan için. Burada da vitesler var. En önemli kısım vites, mesela altı hızlı gitmek için. bir ve iki rampa yukarı iyi şey ayaklarınız yorulmamak için. Burada da en önemli kısım frenler. Mesela örneğin çok hızlı gidiyorsunuz. Bir duvar gördünüz karşınıza. Hemen bu frenlere basıp dur- durabiliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz galiba. Arkadaşlar bu bisiklette on sekiz jant, üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi jant arkadaşlar. <laughs> yirmi jant. Burada da gördüğünüz gibi pedal var. Burada çevirmek için şöyle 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 çevirmek için. Burada da akşamları ne olduğunu bilmek istiyorsanız burada da akşamları ee, akşamları burada ışık çıkıyor. Bilmiyorum ya da hiç ben hiç görmedim. Öyle öyleydi sanırım. Burada da süsler var şöyle. Bir tane süsler. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar tekerlekleri çevirdikten sonra akşamları ışık çıkıyor. Bu da aynısı. Ben denemiştim, çok azıcık çıkıyor arkadaşlar. Siz de bisikletçiden gidip bu şey, bu şeylerden alabilirsiniz. Arkadaşlar bu da bisikletin markası Salcano. Bu, burada da Hector yazıyor, onu bilmiyoruz. Biliyorsanız like tuşuna basın. Bu viteste bir Salcano arkadaşlar. Arkadaşlar burada da göstermiştik ama vitesimin burası koptuğu için vitesler olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Bakın burada da bayır aşağı gidiyoruz şimdi. Bakın böyle vitesleri ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkacağım arkadaşlar. Bu videoya like tuşuna basın. Her bir beğeni yukarı çıkmak için. Arkadaşlar like, abone. Ya!